Arkadaş.
Adaş beş sıfır devam.
Anladım, Ankara'yla Ankara'yla yüz yirmi yedi nokta üçte temas kuracaksınız bilgi.
Anlaşıldı. Kendi, kendileriyle temas halindeyiz.
Anlaşıldı.
Ankara.
üç bir sekiz üç devam edin.
Sayın Ulaştırma Bakanımız Doktor Oktay Vural'ın üzere, üzere anonsla birlikte tüm yol istediği bir mesajı var. Hazır olduğunuzda beni ikaz eder.
Hazırım efendim, dinliyorum. Ankara, good day, Emirates nine two Bravo three seven zero.
Two Bravo radar identified.
Roger.
Hava Yolları üç bir sekiz üç Sayın Doktor Oktay Vural'ın mesajını okuyorum. Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Haluk Ulusoy, Milli Takımlar Teknik Direktörü Sayın Şenol Güneş, takım kaptanımız Hakan Şükür ve tüm milli futbolcularımız ile teknik ekibimizi iki bin iki Dünya Kupası'nda gösterdiği büyük başarı için kutluyorum. Sizlere olan güvenimizi, inancımızı boşa çıkarmadınız. Bizleri onurlandırdınız, gururlandırdınız. Bundan sonra da daha büyük başarılar için size olan inancımız sonsuzdur. Türk milletinin değerli evlatları, vatanına hoş geldiniz. Hepimiz, hepinizi sevgi ve saygılarımla yürekten kucaklıyorum. Doktor Oktay Vural, Ulaştırma Bakanı.
Anlaşıldı efendim, ileteceğiz.
Türk Hava Yolları üç bir sekiz üç Ankara.
Devam ediniz.
Efendim, Genel Kurmay'dan da bir istek var. Ee, yolculara anonsla birlikte eskort görevinin ifşa edildiğini ve eskortla birlikte E, uçtuğumuzu söylemelerini istiyorlar malumatınıza.
Tamam efendim, yolcularımızı da söyledik, izliyorlar.
Finncargo seven nine nine one, level three three zero.
Atmaca Türk İş, e, sizi göremedik. Gösterecek misiniz kendinizi bize?
Çok yakında efendim. Çok yakında sağ kanadınızda olacağız. İki numaram sol kanadınızda olacak.
Okey, e, solda göreceğiz sizi. Tamam.
Bir numara sağ kanat, iki numara sol kanat olacak.
Okey, sağ olun.
Fingarco seven nine nine one, maintain flight level three three zero.
three three zero, roger.
İçerideki yolculara hitap etmek mümkün müdür? Kısa bir mesajımız var.
Konuşabilirsiniz.
Anlaşıldı. Bizler Doğu'nun bekçileri Atmaca Filo olarak Hava Kuvvetleri personeli ve aileleri adına milli takım oyuncu- oyuncularını, teknik adamlarını ve idarecilerini gönülden tebrik ediyoruz. Bizlere yaşattığınız güzel duygular için sağ olun. Yuvanıza hoş geldiniz.
Efendim çok güzel, çok çok teşekkür ediyoruz. Çok duygulandık.
Ee, size e, futbolcuların bir e, mesajı var. Dünyanın saygı duyduğu bütün futbolcu kardeşlerimiz size saygı duyuyor ve sizi sevgiyle kucaklıyor.
Kendilerine candan teşekkürler ediyoruz.
Atmaca üç bir sekiz üç.
Atmaca sizinle beraber olmak bizi mutlu ediyor.
Teşekkür ederim. Sizleri, sizleri görmek çok daha güzel.
Biz e, dünya üçüncülüğü alarak çok mutlu olduk ama önemli olan neye sahip olduğumuz değil, kiminle paylaştığımızdır.
Sağ olun efendim. Çok büyük başarılar imza attınız. Sizlerle gurur duyuyoruz.
Biz bu başarıyı sizinle paylaşıyoruz, kendimizle paylaşıyoruz.
Teşekkürler. Kalpten teşekkürler.
O, görüşmek üzere. Sevgiler.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. İyi günler.
Teşekkür ederim, iyi günler.
Atmaca üç bir sekiz üç.
Devam edin.
Efendim şimdi spordan sorumlu Devlet Bakanımız Fikret Ünlü'nün sizlerin nezdinde Hava Kuvvetleri Komutanı'na bir mesajı var, onu iletiyorum. Dünya üçüncüsü A milli takımımıza, Türk Federal, e, Türk Futbol Federasyonu yetkililerine ve hepimize olağanüstü duygular yaratan Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na sonsuz teşekkürlerini iletiyor efendim.
That's very interesting.
Teşekkür ediyoruz. Kaydettik. Bizlere yaşattığınız güzel duygular için sağ olun. Yuvanıza hoş geldiniz.